Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bahçe süreceğiz. Ee, bahçe traktörümüzde rotavatör bağlı e, ceviz bahçelerini süreceğiz. <clears throat> Yanımıza bir tane çekiç aldık. Şöyle orta kolu e, ayarlayabilecek bir çekiç. E, pensemiz var. Bir de İngiliz anahtarımız var. Fazla bir e, takım olarak ekstra bir şey almadım. E, bunlar yetiyor. Yani büyük bir arıza çıkmadıkça, büyük bir sıkıntı çıkmadıkça bunlar yetiyor. Sürmemiz gereken e, dört parça yer var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini yeni diktik. Kasım ayında diktik. Geçtiğimiz Kasım ayında diktik. Onu da videosunu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Dikimi nasıl yaptığımızı, ceviz dikimini. Chandler ceviz dikimi yapmıştık arkadaşlar oraya. O bölgeyi süreceğiz. Öncelikle şundan bahsedeyim. Traktörümüz ufak bir arıza geçirdi. Direksiyonu çevirdiğimizde tak tuk tak tuk, yani direksiyonu çevirdikten sonra traktörü yürütmeye başladığımız durumda sağ taraftan bir vurma sesi geliyordu. Bu daha önce çıtırtı şeklinde böyle çıt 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 ses geliyor. İlerleyen zamanlarda iyice vurmaya, hatta traktörü böyle e, zıplatmaya başladı. Derinkuyu'da bir ustaya gösterdik fakat bu traktörlerden pek anlamadığı için e, çok farklı yorumlar yaptı. Daha sonra biz de traktörü Biltor Traktör Bilal Usta'ya götürdük. Gerçekten bu traktörlerden çok iyi anlıyor. Ee, özellikle esnaf olarak da arkadaşlar daha önce iş yaptırmadan bu traktörü ilk aldığımda gitmiştim bilgi almak için. Hani nelere dikkat etmeliyiz, nasıl kullanmalıyız, ee, şu kısım ne işe yarar, bu tuşu ne işe yarar, bu kolu ne işe yarar gibi yaklaşık kırk kırk beş dakika benle hiç usanmadan, gücenmeden e, sohbet etti. Gerçekten e, esnaflığına e, Bilal Usta'nın diyecek yok. Bu sefer de e, işimiz düştü. Bu arıza vesilesiyle gittik. Bu arıza da arkadaşlar şundan dolayı oluşmuş. Biz diferansiyel kilidini kapalı zannetmemize rağmen e, yarı çekili kalmış ve de e, bu yarı çekili kalması traktöre zarar vermiş. E, istavroz bilyasını dağıtmış. Ustam sağ olsun yaptı. Elimize tertemiz bir şekilde teslim etti traktörümüzü. E, güzelce tamirini yaptı. Yine biz de usanmadan, gücenmeden traktör hakkında yarım saat kırk beş dakika civarında sohbet etti. Bunun dışında arkadaşlar bu traktörlerde diferansiyel kilidine gerçekten ihtiyaç yok. Ya belden kırma olsun, rigid şasiler olsun. Bu rigid şasi fakat bunda da belden oynama yapıyor. Ee, yatay eksende oynamıyor fakat dikey eksende belden oynama yapıyor. Ve diferansiyel kilitlerinin hepsi kapalıyken dahi çapraz olarak birbirine bağlı hareket ediyor.
Bundan ötürü de e, gerçekten diferansiyel kilidine ihtiyaç duyulmuyor. Ne tarlada ne yolda. Ben e, henüz ihtiyaç duymadım. Bir de bu traktörler dört tekere de eşit mesafede yük bindiriyor. Bir de belden esnediğinden dolayı arkadaşlar kesinlikle bir, bir tekere fazla yük binip de diğer tekere daha az yük bindiği durumlar pek oluşmuyor. Bundan ötürü de ya diferansiyel kilidi bunda sadece bir batağa, çamura falan traktör battığında o da onda da ihtiyaç duymaz. Çünkü dört teker muhtemelen eşit basar onda da ama yani çok nadiren e, ihtiyaç duyulur. Neyse, konuyu fazla uzatmayalım. Yavaş yavaş e, bahçemize geçelim. Dediğim gibi dört parça yeri süreceğiz. Bunlardan bir tanesini bu sene süremedik. Ağaç devrildi yoluna. Ee, orası inanılmaz kötü durumdadır. Bakalım, ben de merak ediyorum. Gidince göreceğiz. Bir de saat şu an yedi buçuk sekiz arası sabah. Ee, hava bu aralar çok sıcak. otuz beş derecelere, otuz altı derecelere çıkıyor. Hem makinaların sağlığı açısından hem e, kendimiz fazla sıcakta yorulmamamız açısından bir an evvel bitirip geri dönmeyi planlıyorum ama inşallah bir aksilik çıkmaz. Yani toplam dört saatte, dört buçuk saatte bitiyordu normalde. Fakat e, yaklaşık iki üç aydır e, sürme işlemi yapmıyoruz. Bundan ötürü de baya baya bir metre civarında otlar olduğunu biliyorum. Hayırlısı bakalım. E, bahçede yine görüşürüz sürme esnasında. Evet arkadaşlar, buranın yolu bayağı dik böyle. Engebeli maalesef. Bizim burada kullandığımız e, veya dikim yaptığımız bahçelerin hemen hemen hepsi de böyle e, engebeli veya yolu bu şekilde bayır. E, burada suyumuz yok. En büyük sıkıntımız bu. Ben traktörle buraya cevizlere su çıkarmayı düşünüyorum. Tankerle veya arkasına bir tonluk su deposu alıp. Zaten ağaç sayısı az. E, yaklaşık dört yüz kilo beş yüz kilo civarında ağırlığı da ben burada yol daha kötü şartlardayken çıkarmıştım. Bir tonluk su deposunda da çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle altı yüz yedi yüz litre doldururuz ve çıkarır diye tahmin ediyorum ama bakalım işte, e, deneyimlemek gerekiyor. E, geldik de sayılır. Yaklaşık yüz metre falan kaldı.
Burası Kasım ayında diktiğimiz, daha bir yaşına bile gelmeyen ceviz bahçemiz. Ee, yaklaşık on yedi tane e, bizim ağacımız var. on yedi on sekiz tane de e, amcam dikti. Beraber yapıyoruz. Zaten burası dededen kalma bir yer. Dededen babaya kalma bir yer. Yaklaşık e, yedi tane hissesi var buranın. Ondan dolayı da e, bölümlere ufak ufak diktik. Gördüğünüz üzere çok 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 kötü yol. Bir de yağmur şartları bu sene iyi oldu. Hem ceviz için, hem buğday için, hem diğer mahsuller için gerçekten güzel yağmur yağdı. Kış güzel geçti. Bunun faydasını da diktiğimiz cevizlerde, ağaçlarda görüyoruz. Ben çevremdeki buğdaylarda falan da böyle, arpalarda, buğdaylarda, yoncalarda falan da görüyorum. Gerçekten bu sene verim iyi oldu diye tahmin ediyorum. Çünkü İç Anadolu'da her sene böyle yağmur yağmıyor arkadaşlar. Yani burası kurak bir memleket maalesef. Yağmur ihtiyacımız çok yüksek ve de çok şükür e, bu sene iyi yağmur yağdı. Evet, bir kısmı üzüm bağı şeklinde, bir kısmı işte ağaçlık, bir kısmı bakılmıyor. Böyle bir yer. Burası üst taraf, alt tarafa da diktik. İki parça burası. İki parçayı da bugün süreceğiz. Daha sonra aşağı kısımlardaki e, diktiğimiz, baktığımız ceviz bahçeleri var. Oraları süreceğiz. Yine devamında ara ara ben size gösteririm arkadaşlar. Evet, yeni ceviz fidanlarını diktiğimiz yer burası. Aslında burayı daha önce sürmemiz gerekiyordu. Yani bizim bir ev taşıma işi oldu. Yaklaşık bir ay falan bizi oyaladı maalesef. E, burası da ondan dolayı bakımsız kaldı biraz. Ev taşımaya gitmeden önce bir su verdik ama yine de e, susuz kalmış. Böyle tam e, tutmaya yakın olanlarda kuruma belirtisi var. Yani şunlar güzel. Alt kısımdakiler. Tabii toprak bu alt kısımda biraz daha canlı, biraz daha böyle suyu tutuyor. Üst taraflarda pek e, su tutma işlemi gerçekleşmediğinden, e, sürekli de güneş alan bir yer olduğundan burası e, maalesef kuruma belirtileri var. Acil bir şekilde sulayacağız. Gördüğünüz şekilde şu sağ taraf gibiydi sürülmeyen yer. İşte orayı da sürüp buradaki işlemi bitireceğiz. Şöyle fıstık ağaçları falan var amcamın. Ya bu kısım amcamın oluyor. Onda da aynı şekilde yapraklarında falan böyle yeni diktiğimiz ceviz fidanlarının kuruma var. Alt taraflar onda da iyi. Burada dört tane fidanı fena değil, güzel tutmuş. Fıstıklarında da bayağı bir verim var. Bu fıstık ağaçları bayağı dirençli ağaçlar. Aslında bundan da düşünüyoruz. Şöyle göstereyim. Yani gerçekten verimi iyi.
Bölgede İç Anadolu'da özellikle fıstığa yönelim de son zamanlarda fazla. İklimden dolayı biraz daha artık böyle Güneydoğu Anadolu iklimine dönüyor bizim buradaki iklim. Zaten benzer bir iklim ama e, ilkbaharların sonuna kadar yağış ve sonrasında aşırı sıcak geçiyor. Aşırı sıcakta da böyle kuruma yapıyor. Yani bu ağaç susuz olmasına rağmen gerçekten güzel bir şekilde verim vermiş. E, yirmi yirmi beş dakika oyaladı bizi traktör. Bir pim kırma durumu yaşadık. E, yan kolların bağlantısında e, takılan pim biraz inceymiş. Onu kırdı. Yani tek başıma da olduğumdan bayağı uğraştım. Kaldır, indir, işte altına destek koy. E, tam o pimin olduğu yere denk getirmek falan zor oldu. Şu kısım. Buraya bu e, takla barının pimini taktım. Mecbur kaldım. Tabii bu çıkmıyor bu kalın olduğundan. Böyle kalın olsaydı çıkmazdı. Tam ağırlığın bindiği kol bayağı beni uğraştırdı ama bir şekilde hallettim. Yoksa hiçbir iş yapamayacaktım. İşin başında oldu. Yani bir tur döndüm traktörle. İkinci turda, yani ikinci git gel yapışımda maalesef kırdı yukarı tarafta. Ama çok şükür hallettik. Biraz gecikme de olsa saat şu an on. Burayı bitirmek üzereyiz. Diğer yerler küçük zaten. E, yaklaşık yarım saat kırk beş dakikada bitecek üç tane yerimiz var. Yani kırk kırk beş dakika bir yerde, kırk kırk beş dakika bir yerde şeklinde devam edeceğiz. Ee, öğleden sonra saat bir gibi falan biter diye düşünüyorum. Oralar biraz daha gölge olduğu için daha önce buraya başladım. Burası gördüğünüz gibi sürekli güneş alıyor. Oralar böyle ağaçlar biraz daha yetişkin olduğundan yüzde seksen yüzde yetmiş gölge kısımlar. Ee, oraya da geçince ben burayı tamamlarım. Size orayı da gösteririm. Diğer kısma geldik. Burası da aynı aşağı yukarı. Maalesef bayağı bir, bir buçuk metre civarında otlar var. Bakalım nasıl yapacağız? Gerçekten kötü görünüyor. İlk defa burayı bu şekilde görüyorum. Gübre vermiştik sonbaharda. Ee, sürüm yapmadan önce gübreyi vermiştik. Tabii yağmur da güzel yağınca bayağı bayağı otlar fırlamış. Ağaçlara da sanki faydası olmuş gibi gübrenin. Ağaçlar e, bayağı bayağı uzanmış. Şu ortadaki büyük ağaç pek böyle e, o kısımlara yaklaşmıyordu dalları. E, bayağı bayağı uzamış. Bakalım bir de sürdükten sonra çekelim. İnşallah güzel olur. Fakat e, normalde böyle bir yerin biçilmesi daha sonra sürülmesi gerekir rotavatörle. E, elimizde öyle bir imkan yok. Artık yapabildiğimiz kadar yapacağız. Hayırlısı. Tekrar görüşürüz.
Bitirdik arkadaşlar. Yani çok da istediğimiz gibi olmadı ama yani bu şartlarda ancak bu kadar oluyor. E, normalde elimizle yapmış olsak biçeceğiz. Daha sonra e, kazmayla, kürekle falan filan. E, normalde kırk kırk beş dakikada bitirdiğimiz işi muhtemelen yedi sekiz saat, dokuz saat filan sürerdi. Şöyle cevizlerimizi de gösterelim. Yapraklarda böyle bir hastalık belirtisi veya bir element eksikliği gibi bir durum var ama susuzluktan mı kaynaklanıyor yoksa gübre eksikliğinden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Cevizler fena değil. Burası şu arka kuzey tarafı kapalı olduğundan soğuk olay olmuyor pek burada. Yani don olayı yaşamıyoruz. Yani normalde bu sene her yerde oldu aşağı yukarı. Özellikle çukur bölgelerde şöyle göstereyim. Şöyle çukur bölgelerde şu daha alt alt kısımlarda oldu. Hatta şu cevizde bile e, daha fazla var don olayı. Bizim bunlarda da var ama çok azdı. Çok gör-, az görünüyordu. Böyle uç dallarda filan. Onu da havalar ısındıkça atlattı. Yani bu ağacın durumu daha iyi. Cinslerini bilmiyorum bunların. E, normalde yerli diye tahmin ediyorum. Eski cevizler. Hatta bazılarında çatlamalar var. Ya o niye çatlamış tam anlayamadım. İkiye ayrılmış gibi, böyle kabuk çatlaması değil de. Görüyorsunuz dallarda bayağı yoğun cevizler. Tabi ilaç sıkılması lazımmış buna. Kurtlanma belirtisi var. Şöyle. Evet, burası da böyleydi. İki yerimiz kaldı. İnşallah oralarda bu kadar ot olmaz diye ümit ediyorum ama e, çok da sanmıyorum. Oralarda sulak böyle e, gölgelik alan daha fazla ot büyümüştür diye düşünüyorum. Zaten aynı zamanda sürüldü. E, bakacağız artık. Yani yukarısı için de burası için de geçerli. Erken sürülecekti. Geç kaldık. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden gelen bu senelik bu kadar. Yavaş yavaş e, diğer kısma geçelim. <clears throat> Evet, üçüncü yerimizdeyiz. Burası biraz daha iyi gibi ve de küçük burası. <clears throat> Hemen e, yirmi yirmi beş dakika içerisinde bitirip diğer tarafa geçeceğiz. Yani en azından otlar böyle çok köklü görünmüyor. Şöyle bu tarafı da göstereyim. Biraz daha dirençsiz otlar gibi görünüyor. Cevizler burada <clears throat> biraz daha küçük. Şöyle göstereyim.
Yani niye böyle oldu? Şundan dolayı olabilir. Burası daha fazla don yedi. Ee, hani buna da şükür. Biz bu sene hiç beklemiyorduk. Hala ağacın uç dallarında don kalıntıları var. Yani o kurumuş dallar var. Bunlar genelde seneye tekrardan e, sürgün veriyor. Ama bu sene maalesef bu şekilde e, ağaç gerilemiş oluyor. E, şu ağaçlarda fazla yok. Sanırım e, bu ağaç biraz daha donu gölgelemiş veya cinsinden de olabilir. Yani en fazla bunda var. Diğer ağaçlarda fazla yok. Buranın da arkası kapalı ama yine de bir şekilde yemiş donu. <clears throat> İşte kış donu cevizin en büyük düşmanı. Böyle geriletiyor. Ee, fazla da uzatmayalım. Burayı da bitirelim. Yavaş yavaş diğer tarafı bitirip bir an evvel evimize ısınmadan hava geçmek istiyoruz. Devamında yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası çok güzel bir yol. Burayı o yüzden göstermek istedim. Artık son aşamaya geçiyoruz. Son süreceğimiz yere gidiyoruz. Ee, yol biraz tehlikeli ama çok güzel. Ee, giderek daralan bir yol. İnşallah sıkıntı yaşamadan e, süreceğimiz bahçeye ulaşırız. Ama e, ilerledikçe yemyeşil, kuşların böyle cıvıldadığı bir e, yola dönüşüyor. Birazdan göreceksiniz. Ufak tefek sıkıntılarımız olsa da çözdük ve e, işimizin yüzde sekseni bitti. Burada da yine aynı şekilde son kısmı sıkıntısız tamamlayıp dönmeyi umut ediyoruz. Tabii en tehlikeli yer sürüm olarak da kenarlar uçurum olduğu için burası. Mümkün mertebe dikkat edeceğiz. Normalde bir ay öncesinde falan daha yeşillik oluyordu. Bayağı bir sıcak geçti son iki üç hafta ve de her yeri resmen kurutmuş. Yeşil alanlar sarıya, bozkıra dönmüş. Mantar falan da çok oluyordu burada. Dere kenarı bir yer burası. O yüzden yeşillik fazla. Yani İç Anadolu'da, İç Anadolu'da zaten genelde dere kenarlarında yeşillik böyle fazla oluyor. Evet, bu çeşmemiz burada çok güzel bir şekilde akıyor. Gördüğünüz üzere. Devam ediyoruz.
Evet, o tehlikeli kısma yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Yolun daraldığı kısma. Çekebildiğim kadar çekeceğim arkadaşlar. Tabi buralarda başımızı eğiyoruz. Bayağı da sarsılıyorum ben. Ee, traktörün üzerinde zıplıyorum ama inşallah kameraya bu şekilde yansımıyordur. Ya tehlikeli olan kısım zaten yolun darlığından ziyade kenarın uçurum olması. Ben en son geldiğimde burayı sürememiştim. Ağaç devrilmişti. Bakalım bu sefer öyle bir sürpriz olacak mı? Ee, ağaç var ama kesmişler herhalde. Evet, o devrilen ağaç kenarda duruyor. Kesmişler. Sağ olsunlar, açmışlar burayı. Giderek yol daha da daralıyor. Buradan geçebilecek miyiz? Geçtik bile. Evet, burası. Oo. Görüyorsunuz durduğumuz yeri. Hemen buradan sağ manevra yapıp sıkıntı oluşmadan çıkayım. İşte telefonla çekerken böyle şeyleri geç fark ediyorum veya göremiyorum. Ondan dolayı aslında biraz tedirgin oluyorum. Zaten arazide otlu bayağı. Pek bir şey fark edilmiyor. Evet. Şu kısım bayağı bayır. Ve de yana doğru yatık bir bayır. Yine de sanki bayağı temizlemişler burayı veya gelen giden olmuş. Çünkü en son gittiğimde daha otluydu. Ya böyle biraz daha sağdan sağdan gitmeye çalışacağım. En azından yana kayarsa bir kontra vereyim diye. Evet, kenar uçurum buranın da. Şöyle göstereyim.
Şimdi burada bir de bizim yer neresi onu bulması zor. Bakalım şöyle bir çıkayım. Artık erik dallarının içerisinden geçtik. Yani piknik alanı burası normalde. Şurada internette görebilirsiniz. Böyle halay çeken insanların resimleri. Şu ilerisi de aynı şekilde. Tertemiz olur normalde burası ama işte yıllardır organizasyon yapılmadığı için böyle kaldı. Şimdi kontrol edeceğim nereden geçeceğim diye. Ee, bizim bahçemiz şu kısımda olması gerekiyor. Ee, iyice bir bakayım. Nereden kolay geçerim. Onları da e, şöyle bir ayağımla hissede hissede e, kestireyim. Sonrasında da e, tekrardan bahçeye girip sürüm işlemini gerçekleştireyim. Evet, bahçe burası. Yalnız bura biçilmiş gibi veya sürülmüş gibi, e, daha temiz ve de sanki sürülmeye hiç gerek de yok gibi gördüm ama yine de gelmişken bu kadar yolu e, girip bir şu, özellikle son kısımlarda otlanma var biraz. En azından oralarda böyle hızlı hızlı dolaşıp çıkacağım. Tabii geleceğim yolu hala tam kestiremedim. Nereden gelsem diye. Daha önce şuradan girmiştim ama ağaç devrilmiş. Yani şu sekiye çıkmam gerekebilir. Eğer oraya çıkarsam kamerayla bir şekilde traktörle çıkarken göstereceğim orayı. Bakalım.